Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele edecek olan Fenerbahçe, son olarak iki bin on sekiz on dokuz sezonunun ardından, bu turnuvada ülkemizi temsil edecek. Sarı lacivertliler play-off turunda Helsinki'yi farklı geçerek adını grup aşamasına yazdırmıştı. Fenerbahçe bu turu gençleriyle geçti. İstanbul'da çekilen kuraların ardından Fenerbahçe'nin mücadele edeceği grup belli oldu. Sarı lacivertliler üçüncü torbadan katıldığı UEFA Avrupa Ligi kuralarında D grubunda bulunacak. Fenerbahçe'nin grubunda Olympiakos, Eintracht Frankfurt ve Antwerp bulunuyor. Sarı lacivertlilerin rakiplerinde ise tanıdık yüzler var. Yunan ekibi Olympiakos'ta bir dönem Fenerbahçe'de oynayan Mathieu Valbuena ve Galatasaray'da uzun bir süre top koşturan Henry Onyekuru var. Yıldız oyuncuları da takımında barındıran Olympiakos'ta öne çıkan futbolcular, Mady Camara, Konstantinos Fortounis ve Ronny Lop. Eintracht Frankfurt güçlü kadrosu ile ön plana çıkıyor. Alman ekibinin kalesini Kevin Trapp koruyor. Savunmada Evan Ndicka ve Martin Hinteregger, orta sahasında ise otuz beş milyon euro değerindeki Filip Kostic bulunuyor. Frankfurt'un gol silahı ise Rafael Borre. Royal Antwerp ise kadrosunda Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Michael Frey'i barındırıyor. Özellikle genç oyuncuları bulunan Belçika kulübü, dinamizmiyle dikkat çekiyor. Antwerp geçtiğimiz sezon Belçika Ligi'ni ikinci sırada tamamlamıştı. Yeni sezonda hem ligde hem de UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı bir yıl geçirmek isteyen Fenerbahçe bir yandan da transfer çalışmalarına hız verdi. Transfer döneminin kapanmasına sayılı günler kala Sarı Lacivertliler kadrosuna forvet takviyesi yapmak için girişimlerini sıklaştırdı. Fenerbahçe'de forvet transferi tam bir çıkmaza girdi. Sarı Lacivertliler, şu ana kadar forvete sadece Serdar Dursun'u transfer etti. Başkan Ali Koç, Serdar Dursun transferinin ardından forvete iki transfer daha yapabileceklerini açıklamıştı. Samatta'nın bir türlü performansını yükseltememesi ve Valencia'nın şu anda forvette tek alternatif olarak kalması teknik direktör Vitor Pereira'nın elini kolunu bağlamış durumda. Fenerbahçe, taraftarı da ayağa kaldıracak bir golcünün peşinde. Bu isim Inter forması giyen Şilili forvet Alexis Sanchez. Fenerbahçe, golcü oyuncuyu transfer etmek için resmi girişimlere başladı. Sarı lacivertli yönetimin yıldız oyuncuyu ikna turları devam ediyor. Alınan bilgilere göre Fenerbahçe, Alexis Sanchez'in Inter'le sözleşmesini feshetmesini bekliyor. Şilili forvetin Inter'le iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ve iki taraf sözleşme feshi için görüşmelere devam ediyor. Fenerbahçe yönetimi Alexis Sanchez'den gelecek haberleri beklerken oyuncu tarafına ilk resmi teklifini iletti. Alexis Sanchez'in menajeri Fernando Felicevic'in Fenerbahçe yönetimiyle ilk görüşmeyi gerçekleştirdiği ifade edildi.
Fenerbahçe, Şilili forvete iki yıllık sözleşme ve yıllık üç nokta beş milyon euro önerdi. Fenerbahçe'nin bu teklifinin içinde bazı bonus maddeleri de olacağı kaydedildi. Alexis Sanchez cephesi Fenerbahçe'nin resmi teklifine yeşil ışık yakarken görüşmelerin sürdüğü ve kesin anlaşmanın henüz sağlanamadığı ifade edildi. Sanchez'in Inter'le sözleşmesini feshetmesi halinde Fenerbahçe'nin teklifini kabul etmesi bekleniyor. Sarı lacivertlilerde gündemden düşmeyen ve imzaya yakın olan isimlerden biri de Cedric Bakambu. Kongolu yıldızı Vitor Pereira çok istiyor. Yönetim, Portekizli çalıştırıcının özel talebiyle Minja Kim'e imza attırmıştı. Bakambu'yu alarak Pereira'ya bir hediye daha vermek istiyorlar. Beijing Guoan'da forma giyen otuz yaşındaki oyuncunun sözleşmesi otuz bir Aralık'ta bitecek. Ancak Çin ekibinin maaşları düzenli ödememesi nedeniyle yıldız futbolcu, kontratını feshetmeye hazırlanıyor. Fenerbahçe ile Bakambu arasında yapılan görüşmelerde ise büyük ölçüde anlaşma sağlandığı öğrenildi. Eğer Bakambu bonservisini eline almayı başarırsa, golcü oyuncuya ekstradan imza parası da ödenecek. Tecrübeli futbolcunun kariyerini Avrupa'da sürdürmek istediği, Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı belirtildi.